Rusya'da yapılan bir sokak röportajında kana kırmızı rengi ne verir sorusuna 100 kişiden 98'i al yuvar demiş. Türkiye'de ise 100 kişiden 40'ı vişne, 30 kişi domates, 27 kişi karpuz demiş. 3 kişi de al yuvar demiş. Bakalım biz halkımıza bu soruyu soracağız. Gerçekten böyle bir gerçeklik var mı, doğru mu, yanlış mı bu haber?
Vişne diyorum. Vişne verir.
Vişne verir.
Evet.
Vişnedir büyük ihtimalle.
Vişne verir değil mi?
Pekmez abi.
Pekmez mi?
Abi.
Domates.
Domates verir. Peki.
Evet.
Sen?
Domates.
Pekmez.
Pekmez.
Evet.
Abi hangi pekmez mi?
Üzüm pekmezi.
Üzüm pekmezi. Kırmızı üzüm ama değil mi?
Aynen.
Kiraz.
Kiraz.
Evet.
Nereden çıktı kiraz?
Pekmez abi, Türk usulü abi yiyeceğim böyle.
Pekmez değil mi?
Bayrak.
Bayrak verir.
Fişne suyu.
Vişne suyu.
Heh.
Emin misin?
<laughs> Eminim.
Pekmez, vişne, domates.
Bu üçü verir.
Evet.
Domates.
Domates verir.
Doğru.
Yanımıza.
Fişne suyu abi.
Vişne suyu.
Ha, evet, fişne suyu.
Eminsin. Evet.
Vişne suyu abi.
Vişne suyu.
Evet abi.
Emin misin?
Vişne suyu.
Hangi?
Fişne abi.
Vişne. Ne?
Domates verir.
Domates verir.
Evet.
Siz?
Domates.
Domates.
Vişne.
Çilek.
Çilek.
Aa bak bir de çilek de var.
Çilek de var tabii.
He?
Vişne suyu abi.
Vişne suyu.
Aynen.
Emin misin?
Eminim. Üzüm, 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 şarap, şarap.
Üzüm. Kırmızı şarap.
Kırmızı şarap.
Vişne demiştin.
Pekmeze döndü.
Neden?
Bilmiyorum.